Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni aldığımız kuşu ve kuşlarımızı göstereceğiz. Şuradaki kaçak mı? Bakın ta şurada. Yok, şu an gitti ama arkaya doğru gitti. Mavi gibiydi sanki arkadaşlar kuş. Ama muhtemelen yabanidir. Şu martıyı da ilk gördüğümde şey zannettim. Kaplan gibi bir şey zannettim. Yani kaplan kuş, yani kaplan güvercini. Yeni şekerimiz burada. Şekeri eş aldım. Alaya gönderdim. Durumumuzu gösterelim şu şekilde arkadaşlar. Gittikçe dediğim gibi ayarlama yapıyorum. O yüzden arkadaşlar lütfen hani dislike atmayın. Hani biliyorum kuşlara belki bir aralara bakamadım. Bir aralar saçma yaptım. Kümesi falan güzel değildi. Ama gördüğünüz gibi hem siz istediniz hem ben istedim ve hem de kuşlar rahat olsun diye. Gördüğünüz gibi şöyle mükemmel, yani cidden çok rahat işimizi görecek. Çok güzel bir hani iki çift beslenecek bir kümes aldım. Bunlar bu şekilde, bunların ikisini eşe attım ve eş olacaklar muhtemelen. Çok rahat eş olacaklarını düşünüyorum. Bu ikisini eşe attım arkadaşlar. Sonra şekerimiz burada. Şekerinin hani tepesi düz olmasaydı keşke. Ya perşemli yani olsaydı kuş güzel olurdu arkadaşlar. Yani perşemli olsaydı. Ön tepe veya arka tepe olsaydı güzel olurdu. Hatta arka tepe olsa güzel, bayağı güzel olurdu. Çünkü arka tepe kuşum çok fazla yok. Ve arka tepeler de bayağı pahalı arkadaşlar cidden. İlk olarak şöyle bir gösterelim şekerimizi. Elime alıyorum çünkü arkadaşlar göstermem lazım size. Şekerimiz bizim bu şekilde. Şöyle. Şimdi yeni şekerimize bakalım. Yeni şekerimiz perçemli erkek. Hatta şöyle yeni abonelerimiz için tanıtalım. Siyah alayı ben arkadaşıma sattım. Arkadaşımın kanalında yakın zamanda açıklama kısmına, yani pardon yakın zamanda kanal tanıtımı olarak videosunu çekerim. Gidersiniz benim hani vardı ya benim miski kınalı sabun, yani iki tane almıştım, uçamıyordu kuşlar. Onu arkadaşıma sattım işte ben o ikisini. Satmıştım işte o arkadaşım. Ondan sonra ona şey verdim arkadaşlar. Bana sabuni vermişler şuradan. Şurada bir abla yakalamış. Bana vermişti. Onu da ona verdim ben. O sabuni ona bedava verdim. Ama kınalı sabunileri sattım arkadaşlar. Sonra işte şimdi de siyah alayı aldı benden. Sattım yani ona. Arkadaşlar dün ben 10 liraya baskı almıştım. O da şuradaydı. Bir dakika. Arkadaşlar bu arada videoyu sardırmayın. Hani heyecanlı olsun azıcık. Yani açacağım zaten birazdan. Ne var ki şurada bir 2 dakika bile değil, yani bir dakika bile değil hatta. Şöyle bıldırcın yumurtasını beyaza boyadım arkadaşlar. Böyle bir siyahla yatar mı diye deneyeyim dedim. Kısır mı diye değiş. Yani bir deneyeyim dedim arkadaşlar. Şu şekilde.
Orada demin elim kaşındı. Bir dakika, şunu şu şekilde koyuyorum oraya. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bıldırcın yumurtasını beyaza boyadım. Arkadaşlar iki taneydi. Bir tanesini daha demin, yani daha demin dediğim kuşu almaya gitmeden önce kuşlara bir bakayım diye açtığımda kırdım. Şurada da kedi ordusu var. Yani şu an 3 tane gözüküyor ama hepsi arabanın altına girdi. Hepsi hani Şubat, Mart'a yaklaştık. Çiftleşme dönemleri kedilerin. Şurada da bir tane var. Aa bak bak şu kedi var ya, Arap kedi. O işte dişi, hatta bizim bunu falan ısırmıştı arkadaşlar. Bunu ısırmıştı. Bilmem bilir misiniz? Muhtemelen bilirsiniz. Kuş gitti. Gitmeseydi iyiydi. Eşe atacaktım ben bunları. Atmıştım zaten de. Gitmeye de çok iyi olacaktı be abi. Şimdi siyahla gitti ya. Siyahla yok. İnşallah gitmez o da. Gideceğini düşünmüyorum ama ya. Değil mi? Gitmez. Giderse çok koyar abi be. Çok kötü olur ama gitmez ya. Neyse biz de çok uzatmadan kuşumuza geçelim. Bir dakika. Kanadı bantlı değil. Tuttuk. Şöyle gördüğünüz gibi bir erkek. Şöyle kaçmasın. Aman aman. Şekeri erkek. Bu tam şekeri arkadaşlar bu kuş. Vay 10 numarada kuş yani, bakın paçaları falan yani. Çok, paçası çok büyük değil ama düzenli geliyor paçası. Kuşun kalıbı da var arkadaşlar. Hop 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 uçma şekeri. Arkadaşlar gördüğünüz gibi perçemli. Gördüğünüz gibi ön tepe kuşumuz. Tam şekeri, kınalı sabuniye benziyor azıcık. O da yavaş yavaş geliyor, bir şeyler yapıyor. Kanadını alıştırıyor herhalde. Gördüğünüz gibi efsane bir kuş arkadaşlar. Kanadını bantlayacağım birazdan videoyu durdurup. Efsane kuş. Lan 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 dur dur dur. Dur dur dur, sen çıkma bak. Şekeri uçmak istedi sanırım daha demin. Atladı birden. Evet arkadaşlar, ben daha fazla riske girmeden önce bu kuşun kanadını bantlayıp geliyorum. Bir dakika, bunu ne yapacağız? Bir dakika arkadaşlar. Şuraya koyalım telefonumuzu. Evet döndüm. Kuş çok sağlam uçuyor arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Kuş bu. Gördüğünüz efsane güzel bir kuş. Kanadını bantladım. Şu kanadının, yani bir diğer kanadında şekerlikleri bozuk diyeceksiniz biliyorum. Kanadını bantladığım için biraz yana kaydı telekleri. Bakın şöyle göstereyim. Telekleri yana kaydı. Ondan hani orası öyle gözüküyor. Bakın burada tüyleri var.
Arkadaşlar bir dakika. Bakın şuralarında tüyleri. Bir dakika odakla. Bakın tüyleri buralarında arkadaşlar. Kanadını bantladığım için öyle duruyor. Ve kanadını biraz bayağı saçma bağladım galiba. Bir dakika şöyle kuş sağlam uçuyor arkadaşlar. Yani buradan neredeyse bu mermere kadar uçuyordu kanadı bantlı. Son anda elimle böyle kafasına bastırdı. Yani şey yaptım. Aynen bir kanadını çok saçma bağladım. Kuşun yere düşüyor. Onu düzeltip geleyim ben. Arkadaşlar kuşa baktım. Yine kanadı düşüyor kuşun. Abi diğeri düşmüyor. Bunu niye? Ben baya kötü bağlıyorum galiba bu kanadını ya. Kanadında sorun yok arkadaşlar. Kuşu uçurttum. Mezatta da uçurdum kuşu. Mezattan aldım bu arada. Mezatta da uçurdum kuşu. Eve gelince apartmanın içinde de uçurttum. Uçabiliyor kuş ama yanlış bağlıyorum galiba ya. Muhtemelen yanlış bağlıyorum yani. Bakın bu kanat düz dururken bu kanadına bakın. Yamuk yumuk. Abi neyse biraz dursun, ben video sonu onu ayarlayacağım. Biraz çok az dursun. Zaten birazdan videomuz bitecek. Bu şekilde bu şekerileri de eşe atacağım arkadaşlar. İkisi de şekeri. Bunu kapatıyorum. Bizim şekeri uçacak çünkü biliyorum yani arkadaşlar. Şöyle ucundan gösterelim şöyle arkadaşlar. Bakın o da ötüyor ona. Eş olacak onlar da yani. Hatta dövmüyor. Eş oldular bile galiba. Yok. Yani onlar iki gün eş tutar arkadaşlar. Bu şekerimiz de gördüğünüz gibi çok güzel bir şeker. Yani benim istediğim tarz şekerlerden. Hani böyle hani tam şekeri böyle yani arkadaşlar. Şuraları böyle olacak. Bu kanatlarının burada bazı tellikleri eksik. Baktım ben ondan öyle oluyor. Bakın şöyle çevirelim. Bakın burada var. Kuştan çok korkuyor şekeri. Bizim şekeri bu arada. Şekeri hangisi? Bizim şekeri bundan çok korkuyor arkadaşlar ya. Niye korktu acaba o kadar? Bu şekilde arkadaşlar kuşlar. Yani bu bizim şekerimiz şekeri ala. Şöyle göstereyim. Bakın başında beyazlık var. Şekeri ala. Ve hani bu şekeri tam şekeri değil kuş. Yani şekeri ama hani tam şekeriler böyle oluyor. Şu aldığım kuş gibi. Ön tepe perçemli gördüğünüz gibi kuş. Bir dakika şöyle göster oğlum. Şöyle ön tepe perçemli erkek. Gördüğünüz gibi böyle süt beyaz perçemli alacaktım. Baktım bu kuş şekeri. Bu da şekeri zaten. İkisi de şekeri olsun, güzel olsun diye. Bunları aldım. Arkadaşlar bu video sadece göstermelik olacak. Yani öyle söyleyeyim. Videoyu şimdi bitireceğim. Kuşu gösterdim. Bunu yüklerim arkadaşlar ve bilgilendirme videosu da çekeceğim biraz. Hani bilgi nasıl söylerim? Hani bilgi verici videolar çekeceğim şimdi. Mesela yeni kuşunuz geldiğinde ne yapmalısınız falan diye. Arkadaşlar hop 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 uçacaktı kuş. Aşırı korkuyor. Bir dakika arkadaşlar, videoyu bitirmeden önce bir göstereyim nasıl korkuyor kuş. Bakın. Bak bak bak. Dövüyor bak, daha demin çok korkuyordu.
Gördüğünüz gibi erkek. Güzel bir kuş. Güzel. Eş tutacaklarını düşünüyorum ama bunların eş tutması biraz uzun olabilir. Bizim şekeri kızımız inatçı bayağı. Bango'yla da 2 haftaya falan eş tuttu zaten. Hatırlarsanız bizim Bango'yu. Şimdi abi hatırlayacaksınız. Dislike atacaksınız arkadaşlar videoya. Senin yüzünden şey kaçtı kuş, senin yüzünden şey oldu falan. Arkadaşlar diyeceksiniz. Abi benle ilgili hani ya illa hepiniz bir hata yapmışsınızdır arkadaşlar. Hani videoya durduk yere dislike atmayın. Hani beni beğenmiyorsanız izlemeyin arkadaşlar. Hani gelip videoya dislike atıp niye gidiyorsun ki? Onu anlamıyorum ben mesela. Ben birisinin videosuna durduk yere dislike atmam, hani durduk yere mi diyeceksiniz şimdi. Kuş senin yüzünden kaçtı, senin yüzünden öldü falan, hatta öldüğünü hiç düşünmüyorum o kuşun ama öldü diyenler var, hani durduk yere söyleyenler var öyle bir şeyler. Arkadaşlar. Öyle yani, siz de hata yapmışsınızdır illaki arkadaşlar. Bakın bu da elimi ısırıyor yavaş yavaş. Bunlar kesin eş tutar ya. Bunlar bak, bunlar kesin eş tutar. Bizim erkeğimiz kızgın zaten. Bu ikisi kesin eş tutar da bunların uzun sürebilir. Şekeri bir de bizim kuşumuz çok tam eşi almıyor yani. Çabuk eş olmuyor kuş. Uzun sürebilir arkadaşlar. Yeni şekerimiz bu şekilde. Şöyle bir elimize alalım. Şuraya bırakalım kuşu. Gördüğünüz gibi diğer kanadını da biraz kötü bağlamışım. Kuş çıkartmaya çalışıyor, bir şey yapmaya çalışıyor. Onu ben tam ayarlayacağım arkadaşlar birazdan. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve kuşumuz da burada. Bay bay.